Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, Tebbet suresine geldik inşallah. Tebbet suresi genelde Tebbet ismiyle ve Mesed ismiyle anılır. Genelde bu iki isim çok yaygındır. Ebu Leheb ismi suresi diyenler de var ama genelde Tebbet veya Mesed suresi iki isimle anılır. İttifakla Mekki bir suredir. Biset'in dördüncü yılında nazil olmuştur genel kabul edilen görüş. Sıra olarak da genelde sureleri sıralayan alimler onu altıncı sıraya yerleştirirler. Tebbet suresi nüzul sebebi de bize ulaşmış. Gerçi birkaç tane nüzul sebebi söylenmiş. Ancak en bilinen, en meşhur sahih rivayetlerle Buhari'de aktarılan rivayete göre nüzul sebebi İbn Abbas radıyallahu anh'ın aktardığı. Tabi o da diğer sahabelerden duyarak aktarmıştır. Çünkü o dönemde kendisi henüz yaşamıyordu veya çok küçüktü. Mekke'de şöyle cari bir adet vardı. Önemli bir olay olduğunda, gerçekten büyük bir tehlike olduğunda insanlar Safa tepesi üzerine çıkar ve sonra da ya sabaha diye bağırırlardı. Bu bağırtıyı duyan insanlar çok büyük bir felaketin kapıda olduğunu, bir sabah baskınına uğradıklarını bilirler ve ona göre aniden toplanırlar, bu büyük haber için gelirlerdi. Ee, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da ve enzir aşiretekel akrabin, yani akraba ve aşiretini uyar ayeti e, nazil olduktan sonra bir gün Safa tepesine çıkıyor ve ya sabaha diye e, haykırıyor. Bu haykırışı duyan insanlar e, yoğun bir şekilde Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın etrafında toplanıyorlar. Sonra diyor ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara, eğer ben şu dağın tepesinde size saldırmak üzere bir ordunun hazır olduğunu söylersem bana inanır mısınız? Evet diyorlar, biz bugüne kadar herhangi bir yalanını görmedik, herhangi bir yalanını e, tecrübe etmedik. وَمَا جَرَّبْنَا عَلَيْكَ كِزْبًا, Böyle bir şey tecrübe etmedik, inanırız diyor. Öyleyse diyor önünüzde çok şiddetli, elim bir azap vardır. Ahiret günü ölümden sonra bir hesap vardır diye uyarıyor.
Bu uyarı üzerine hemen Ebu Leheb devreye giriyor. Ee, bizi bunun için mi çağırdın? Elleri kuruyacaksa elleri kurusun. Ee, tebbenlek diye e, Hazreti Peygamber'e cevap veriyor, bağırıyor ve bunun üzerine bu sure nazil oluyor. Yani Ebu Leheb'in e, Ebu Leheb'in bu Hazreti Peygamber'in bu tebliğini sabote etme girişimi üzerine bu sefer ayet-i kerime nazil oluyor. Bu surenin verdiği mesajları, yani surenin ayrıntılarına girmeden önce surenin verdiği mesajları dört beş temel mesajı vermek faydalı olacaktır. Birincisi, o dönemde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı dönemde insanları birbirine bağlayan en güçlü bağ akrabalık bağıydı. Yani inanç birlikteliği, bir inanç sebebiyle insanların yan yana gelmesi çok nadirdi. E, haliyle ortaya çıkan her insanın ilk etapta bir akrabalık ilişkisiyle, bir kavim bağlantısıyla ortaya çıktığı düşünülürdü. E, bu surenin nazil olmasıyla insanlara şu mesaj kesin olarak verildi. Bu bir e, kavmiyet davası, bu bir soy sop davası, bu bir aşiret davası değildir. Eğer böyle olsa, çünkü insanlar, e, çünkü amca babanın yerindedir, en yakın durumdadır. Hele babası doğuştan kendisi babasını görmemiş bir insan açısından amcalar tamamıyla baba konumundadırlar. Eğer böyle bir cevap verilmişse, Ebu Leheb'e böyle bir karşılık verilmişse, bu meselenin bir kavmiyet davası olmadığı bu sureyle net bir şekilde anlaşılmış oldu. Surenin verdiği ikinci mesaj, Hazreti Peygamber'in en yakınları bile olsalar, iman etmedikleri müddetçe, Allah-u Teala'nın emirlerine ittiba etmedikleri, başta iman sonra da emirine ittiba etmediği müddetçe bunların hiçbir kıymetinin, Allah nezdinde hiçbir değerinin olmadığının bildirilmesidir. Yani bu surenin verdiği ikinci mesaj. Surenin verdiği üçüncü mesaj, en azından o dönemlerde biz biliyoruz ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yoğun bir şekilde uzlaşma teklifleri geliyordu. Yani ona eğer amacın şuysa, başkanlıksa bu davandan vazgeç, seni başımıza reis yapalım. Eğer amacın mal toplamaksa sana mal verelim tarzında teklifler geliyordu. Uzlaşı yolları aranıyordu. E, haliyle şirkle imanın uzlaşısı mümkün değildi. Bu sure aslında o uzlaşı çabalarının sonuçsuz olacağını kafirlere bir ilanıdır. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda en yakın akrabasını bile dinlemeyeceği bu şekilde anlaşılmış olmaktadır. Yani eğer davasına karşı çıkarsa, iman davasına karşı çıkarsa Hazreti Peygamber'in amcasını bile tanımadığı çok net bir şekilde anlaşılmış olmaktadır.
Bu surenin verdiği başka bir fayda, İlk dönemlerde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir panayırı ziyaret ettiğinde, panayırda insanları ziyaret ettiğinde, İslam'ı anlattığında, tebliğ ettiğinde Ebu Leheb hemen arkasından gider ve ben bu adamın amcasıyım, kendisi sihirlenmiş ya da delidir tarzı propagandalar yapıyordu. İnsanlar da bir insanın amcası onun aleyhinde konuşamaz diye düşünerek Ebu Leheb'in bu tip anti propagandaları, bu tip kötü şeyleri Hazreti Peygamberle ilgili insanların zihninde bir tereddüde yol açıyordu. Ancak bu sureden sonra şöyle bir algı oluştu. Yani zaten amca ile yeğen bu anlamda bir ihtilaf halindedirler. Dolayısıyla iki çatışma halinde iki tarafın iddiaları, bir tarafın diğeri hakkındaki iddiaları da çok geçerli olmayacağı için Ebu Leheb'in sözleri ve etkinliği, Hazreti Peygamber aleyhindeki sözleri bu sureden sonra çok büyük oranda düştü diyebiliriz. Yani etkisini kaybetti diyebiliriz. Yani sureden temel anlamda bu mesajları alabiliriz. Burada şöyle bir soru da sorulabilir. O dönemde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlıkta Ebu Cehil gibi, Velid bin Mughire gibi veya diğer müşrikler, As bin Vail gibi çok belki Hazreti Ebu, Ebu Leheb'den çok daha fazla Hazreti Peygamber'e düşmanlık yapan insanlar vardı. Niye onlar isimleriyle bu şekilde yerilmemişler de bir surede Ebu Leheb özellikle yerilmiş? Böyle bir soru da akla gelmektedir. Burada şöyle bir şey söylenebilir. Diğerlerinin konumuyla bunun konumu, yani Ebu Leheb'in konumu bir değildi. Çünkü o Hazreti Peygamber'in amcası konumundaydı, iman etmese bile, yani o yakınlık daha fazla bir şefkat, daha fazla bir ilginin gerektirdiği bir makamdı. Buna rağmen gösterilen bu düşmanlık aslında Hazreti Peygamber'den ziyade İslam davasına çok büyük bir düşmanlığın tezahürüydü. Ebu Cehil'in şu sözünü biliyoruz. İşte biz Mahzum kabilesiyle Abdülmenaf kabilesi at başı gidiyorduk. Onlar yemek yedirirdi, biz de yedirirdik. Onlar sulh yapardı iki çatışmalı taraf arasında, biz de sulh yapardık falan. Sonra onlardan biri bana peygamberlik gelmiş, bana gökten vahiy geliyor, haber geliyor dedi. Biz böyle birini nereden bulalım? Yani biz diğerlerine baktığımızda mesela Velid bin Muğire'nin o konumunu kaybetme korkusu, Ebu Cehil'in e, Mahzum oğulları olarak Abdülmenaf oğullarına karşı geri düşme, hepsinin şeyinde farklı e, saikler vardı. Yani onları küfre götüren, evet İslam düşmanlığında yine hepsi birleşiyordu ama farklı saik. Ebu Leheb'de bunları gerektiren hiçbir şey yoktu. Ebu Leheb sade bir İslam düşmanlığı, bir Allah düşmanlığıyla bunu yapıyordu ve bulunduğu konum itibariyle aslında çok daha kötü bir durumdaydı.
Bu sebeple de Allahu alem, yani Allahu Teala asıl sebebi muradını şüphesiz kendisi bilir ama bu, bu hikmetler üzerine özellikle onunla ilgili bu surenin nazil olmuş olduğunu söyleyebiliriz. Sure Tebbet kelimesiyle zaten isme de sureye de isim olmuş. Tebbet yeda Ebi Leheb. Ebi Leheb'in iki eli kurusun. Şimdi burada e, tebe, tebbet, tebebe kök e, harfi tebebe olandır. Kur'an'da e, başka ayet-i kerimelerde de kullanılıyor. وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ تَتْبِيبٍ diye Hud suresinde. Yani bu şey onlara arttırmadı. Helak yok oluş. Orada da e, tebebe helak yok oluş manalarındadır. Burada kuruluş itibariyle e, zaman zaman e, yeri geldiği zaman söylüyoruz. Arapçada inşai cümleler var, ihbari cümleler var. Yani kuruluşu itibariyle Tebbet yeda Ebi Leheb cümlesi e, Ebu Leheb'in her iki eli kurudu şeklindedir yani. Ama bu tip cümlelerde e, görüntü itibariyle ihbari olsa bile inşai olma durumu da var. Yani her iki eli kurusun, kahrolsun, Ebu Leheb kahrolsun tarzında bir e, mana da buradan çıkıyor mesela. Biz e, radıyallahu anh dediğimiz zaman, Allah ondan razı olsun dediğimiz zaman aslında kuruluşu itibariyle bu ihbari bir cümledir. Allah ondan razı oldu demektir. Fakat biz bunu olsun anlamında kullanıyoruz. Burada da e, Ebu Leheb'in her iki eli kurusun. E, Tabi burada e, bu bir ifadedir Araplarda. Yani kurusun, aynı zamanda helak olsun, kahrolsun, fayda görmesin, hayır görmesin tarzında e, çok sayıda bir kınama ifadesi vardır. Burada iki el denilmesi, yani yeda şeklinde iki elin kullanılmış olması, alimler bu iki elin gerçekten iki el olabileceğini, bazıları da yani hem dünyada bir hayır görmesin, hem ahirette bir hayır görmesin e, şeklinde bir mana verenler var. Bazıları hem maddi hem manevi tutunduğu tüm sebepler yok olsun, hiçbir sebep sonuç vermesin anlamda olduğunu söyleyenler var. Kısacası genel kapsamlı bir şekilde hiçbir halinden hayır görmesin gibi bir mana vardır burada. Ebi Leheb kelimesi malum bu şahsın ismi Abdüluzza'ydı. Abdüluzza bin Abdülmuttalib. Fakat burada şeyi değil de künyesi kullanılmış. Yani Ebi Leheb diye künyesi kullanılmış. Normal şartlarda Araplarda künye bir saygı ifadesi olarak kullanılır. Yani insanların kendi isimlerinden ziyade onları künyeleriyle çağrılır. Burada niye e, şeyin künyesi ismi Abdüluzza kullanılmamış da künyesi kullanılmış diye e, bir soru akla gelir. E, mesela Zamahşeri bununla ilgili üç e, ihtimal söyler. Der ki e, bir ihtimale göre bu Ebi Leheb'le ismiyle yani künyesiyle meşhur bir adamdı. Abdüluzza dediğiniz zaman pek tanınmazdı ama Ebu Leheb dediğiniz zaman herkes tanırdı. Bu, bu sebeple kullanılmış. İkinci bir ihtimal malum Abdüluzza yani Uzza'nın kölesi veya Uzza'nın kulu anlamındaki bunu kullanmak caiz değil, doğru değil. Allah-u Teala bu ifadeyi kullanmak istememiş. Çünkü bu isim şirk barındırdığı için kullanılmak istenmemiş. Bu da ikinci ihtimal. Üçüncüsü de onun haline uygun olduğu için. Çünkü Ebi Leheb, Leheb kelimesi alev demektir. Alevin babası. O ileride aleve atılacağı, cehenneme atılacağı ifade edildiği için o tenasüpten dolayı özellikle bu künyesi kullanılmış. Bu künyenin ona Kur'an-ı Kerim tarafından mı verildiği yoksa eskiden beri mi künyesi olduğuyla ilgili de yani genel kanaat aslında eskiden beri bu künyeyle bilindiği şeklindedir. Fakat bazı alimler aslında onun malum Utbe, Uteybe diye iki oğlu vardı. Büyük oğlu Utbe'ydi. Künyesi de Ebu Utbe'ydi. Bazıları Kur'an'ın bu ifadeyi ona yani bu künyeyi ona verdiğini söylerler ama genel kanaat aslında yanakları kırmızı olduğu için böyle yüzü kırmızı bir adamdı ve biraz da maharetliydi, çevikti, böyle ateş gibi maharetli falan denilir. Böyle bu tarz bir özelliklerinden dolayı eskiden beri bu künyenin ailesi, akrabaları tarafından kendisine verildiği şeklindedir. Tebbet yeda Ebi Leheb'in, Ebu Leheb'in her iki eli kurusun veya Ebu Leheb her iki eli kahrolsun ve tebbe ve kahroldu da ya da kurudu da. Şimdi burada dikkat ederseniz birinci ifade müennes gelmiş. Yani yeda kelimesi sebebiyle tebbet de müennes gelmiş. Ancak ikinci tebbe müennes değil de müzekker gelmiş. Yani birincisi dişiller için. Türkçe'de bu kullanım yok ama Arapça'da e, dişil ifadeler var. Bir de eril ifadeler var. Yani kadınlar için kullanılan ifadeler ayrı olur. Ve tabi sadece kadınlar değil, artık e, bazı dişil dediğimiz e, kelimeler var. Onlar için kullanılanlar ayrı. Bir de müzekker erkekler için ayrı. Bu ilk ifade e, tebbet müennes, ikincisi müzekker gelmiş. Şimdi e, bu ikinci tebbe yani Ebu Leheb'in iki eli kurusun ve kurudu da gibi bir mana vereceksek burada ikinci tebbenin de yine failinin yeda olması e, gerekiyor.
Ee, ancak böyle olması biraz önce dediğimiz müzekkerlik, müenneslik sorununu doğuruyor. Alimler şöyle demişler, burada e, surelerin sondaki uyum sebebiyle, yani çünkü bütün sure e, ikinci ayette, üçüncü ayette, dördüncü ayette hep B fasıla harfiyle bitiyor. Burada da o fasıla harfine riayet sebebiyle bunun müzekker geldiği söylenmiştir. Ancak daha güçlü görünen buradaki ikinci tebbenin failinin aslında Yeda değil de Ebu Leheb'in bizzat kendisinin olduğu. Yani Ebu Leheb'in her iki kurus, eli kurusun ve Ebu Leheb'in kendisi de kahrolsun, yok olsun anlamında. Yani birinci tebbet'in e, faili ayrı, ikincinin e, ayrı, ikincinin eller değil de Ebu Leheb'in bizzat e, şahsı olduğu söylenmiştir. Devam ediyor ikinci ayet-i kerimede Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ne malı ne de kazandıkları, kesbettikleri ona bir fayda vermedi. Tabi burada ma içinde iki ihtimal var. Yani ma'yı nefi dediğimiz olumsuzluk ması da olabilir. Fayda vermedi şeklinde. Ya da burada istifham-ı inkari dediğimiz, yani malı ve çocuğu, malı ve kazandıkları ona bir fayda verdi mi? Yani vermedi anlamında tabi istifham-ı inkari. İki ihtimal da mümkündür. Fakat genelde bu nefi olarak kabul ediliyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ne malı ne kazandıkları kendisine bir fayda vermedi. Burada mal ve kesbinin birbirinden ayrılması üzerine alimler acaba mal ile kastedilen nedir, kesbi ile kastedilen nedir diye e, tefsir farklı görüşler ileri sürmüşler. iki üç görüş var. Bir görüşe göre malla kastı onun e, sermayesidir, malının ana parasıdır. Kesbiyle kastı o sermayeyi çalıştırarak elde ettiği karıdır. Bir görüşe göre malla kasıt anne babasından miras olarak kendisine kalan e, şeydir, kendisine kalan mallardır. Kesep ile kastedilen ise onun bu sefer o miras olarak kalan mala kendisinin e, arttırdığı e, mallardır. Bir görüşe göre de e, mal ile kastedilen onun malı, kesb ile kastedilen ise onun çocuklarıdır. Yani bu üçüncü görüş üzerinde özellikle alimler durmuşlar. Çünkü Arapçada insan çocuklarının da kesbinden olduğu e, ifade edilen çok sayıda hem e, İslami e, literatürde sözler var. Burada çocuklarının ona fayda vermemesi üzerine e, şunu da belki anlatmak gerekiyor.
Ee, Ebu Leheb Bedir Savaşı'ndan bir hafta sonra Bedir Savaşı'na katılmıyor ama yerine birisini paralı gönderiyor. Bedir Savaşı'ndaki yok oluşu, o yetmiş müşriğin öldürüldüğünü duyunca da zaten kahrından ölüyor. Bir hafta sonrasında ölüyor. Ama ondan öncesinde ağır bir bulaşıcı hastalığa yakalanıyor. O ağır bulaşıcı hastalık sebebiyle de hiç kimse yanına yaklaşamıyor. Hatta öldükten sonra üç gün boyunca cesedi ortalıkta kalıyor. Çocukları da yaklaşamıyor. İnsanlar çocuklarını kınayınca ya işte babanızın cesedini ortada bıraktınız diye iki görüş var, rivayet var. Bir rivayete göre böyle bir çukur kazıyorlar ve çubuklarla babalarını çukurun içine itiyorlar. Üstüne de uzaktan taşlar atıp ta üstü örtülünceye kadar. Hatta bazı rivayetlerde bir duvarın dibine götürüp duvarı üstüne yıkıyorlar. Bazı rivayetlerde bazı Sudanlı Habeşli köleleri parayla tutuyorlar. Bu adamlar gidip babalarını görmüyor. Elhasıl yani bir gömülme hadisesi bile çok feci bir ölümle ölüyor. Öldüğünde hiç sahip çıkan olmuyor. O çocuklarının da malının da böyle bir ölüm esnasında bile hiçbir şekilde ona bir faydası olmuyor. Seyesla naren zâte leheb. O sin gelecekle ilgili atılacaktır. Naren bir ateşe, zâte leheb alevli bir ateşe atılacaktır. Onun ahiretteki durumunu anlatan bir ifadedir. Burada bu ayet-i kerime sebebiyle onun cehennemlik olduğu, bundan sonra iman etmeyeceği kesinleşmiştir. Şimdi burada şöyle tabii farklı bu ayet-i kerime ile ilgili onun aslında iman edecek kadar ona bir zaman tanındı. Yani zaten bu rivayetten bunun bu surenin Biset'in dördüncü yılında nazil olduğunu düşündüğümüzde yani Hazreti Peygamber'in peygamberliğini ilanından sonraki ilk akrabalarından duyurmuştu zaten ki onda haberi vardı. Dört yıl boyunca zaten böyle bir imtihana tabi tutuldu ve onun iman etmeyeceği aslında anlaşılmış oluyordu. Fakat burada aslında Kur'an'ın bir mucizesi de vardır ve hatta çünkü bu surenin nazil olmasından sonra ortalama on yıl daha Ebu Leheb yaşamıştır. Yani Biset'in dördüncü yılında surenin nazil olduğunu düşünürsek, Bedir Savaşı'nda hicretin ikinci yılında olduğunu düşünürsek, ortada dokuz, on, on bir yıla yakın en az on yıllık bir süre vardır. Bu on yıl içerisinde kendisi iman ederek aslında Hazreti Peygamber'i göstermelik bile olsa yalancı çıkarma girişiminde haşa bulunabilirdi.
Onun bu süre içerisinde kesinlikle imana yanaşmaması her şeye rağmen e, Hazreti Peygamber'in de aslında yani Kur'an'ın da mucizelerinden biridir. E, hatta Müslüman olan bir gayrimüslim ben bunun üzerine iman ettim. Çünkü o kadar o düşmanlık eğer Allah'ın bir engellemesi olmasaydı o adam o yıllar boyunca diyebilirdi. Ey Muhammed, sen diyorsun ki bir adam tövbe ederse, iman ederse geçmiş tüm günahları bağışlanır. İşte ben iman ediyorum diye bir şeyle ortaya çıkıp Hazreti Peygamber'i haşa bir yalanlama yoluna gidebilirdi ama bu sekiz on yıl boyunca, bu on yıl boyunca böyle bir girişimde bulunmamış ve Kur'an'ın on yıl önce söylediğini tasdik etmiş, küfür üzere e, ölmüştür. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. وَامْرَأَتُهُ onun eşi, ki onun eşi Ümmü Cemil, Harbin kızı, Ebu Süfyan kız kardeşidir. O da bu konuda tamamıyla kocasıyla müttefikti Hazreti Peygamber'e düşmanlık konusunda ve elinden gelen tüm gayretle o da bu düşmanlığını sürdürüyordu. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. O da odun hamalı olarak burada vasıflandırılmış, nitelenmiş eşi. Şimdi odun hamalıyla ilgili de birkaç görüş var. Bir görüşe göre bu kadın gidip e, dikenler getirdi. E, çöllerden böyle çok gerçekten can acıtıcı sert dikenleri getirir. Geceleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkacağı yollara atar. Özellikle kapısının önüne, onun geçtiği sokaklara atar ve Hazreti Peygamber'in bu şekilde eziyet görmesini isterdi. Bunu sağlamaya çalışırdı. Bu sebepten dolayı bu şekilde nitelendirilmiş olabilir. İkinci bir ihtimale göre bu e, Türkçe'de de var. Yani fitne ateşini ateşi, ateşe körükle gitmek veya fitne ateşine odun taşımak. Burada e, özellikle söz getirip getirenler, yani kovuculuk iki insan arasında söz getirip götürüp getirip sonra da onları birbirine düşürmeye çalışan insanlar için Araplar arasında bu ifade kullanılır. Yani o e, arayı bozmak için ona e, odun taşımak, o ateşe odun taşımak anlamında e, veya biraz daha genel ki bu kadının bu özelliği de olduğu anlaşılıyor. Daha geneli de e, kocasının Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aleyhine tutuşturmaya çalıştığı o fitne ateşine kendisi de sürekli odun taşımaya çalışıyordu. Kendisi de sürekli o fitne ateşini canlı tutmaya çalışıyordu. Bu sebepten dolayı da o fitne ateşini e, odunla besleme anlamında ona böyle bir ifade kullanılmış.
Ee, bazı alimler onun cehennemdeki durumunun tasvir edildiğini de söylemişlerdir. Ee, malum cehennem ateşi için e, yakıtı insanlar ve taşlar olan e, diye ifadesi geçer ayet-i kerimede. Kendisi de bu yakıtlardan hem kendi zatı hem kocasıyla beraber bunun bir parçasıdır. O cehennem ateşine bir odun konumundadır. Fi cidiha, cid boyun, gerdanlık bölümü. Fi cidiha hablum min mesed. Bu kadının boynunda mesed hurma liflerinden örülmüş ip. Yani aslında bütün bu örülmüş ipler için kullanılır. Yani demirden de yapılsa farklı ip türleri var ve bunlara genel deniliyor ama daha yaygın kullanım şeylerden, hurma liflerinden örülmüş ip için kullanılıyor. Bu boynunda e, mesetten yapılmış ipin bulunması ifadesi birkaç onda tefsir ihtimali söylenebilir. Birincisi e, o halinin tasviri olabilir. Yani çünkü e, boynun altında odun taşıyan biri onu iplerle bağlar ve o ipleri boynuna geçirir, tutar. O hal tasvir edilmiş olabilir. E, Ya, ya da cehennemde, yani o cehennemde boynuna böyle bir ip geçirilecektir. Çünkü eğer Hammaletel Hatebi cehennem için alırsak bu da onunla beraber cehennemdeki durumu tasvir ediliyordur. Ve şöyle bir ihtimal da düşünülebilir. Aslında Hammaletel Hatab'le beraber karı koca, kadınlar malum genelde kocalarına bağlıdırlar. Yani hem bu İslam'da da böyledir hem tarih boyunca aslında bu böyle olmuştur. Yani genelde ataerkillik hakimdir. Ee, İslam'da da er-ricalu kavvamune alen-nisa diye. Burada kadınla erkeğin hayırda birbirine yardımlaşmaları durumunda çok büyük bir hayrın ortaya çıkacağı kesindir. Ama burada bir de bu ikisinin günahta yardımlaşmaları durumunda ortaya çıkacak bir şeye de işaret olabilir. Yani kocasının arkasından bir iple sürükleniyormuş gibi ona bağlılığını gösterirken aslında bu fitne ateşine kendisinin de bir odun olması, kendisinin de bunu beslemesi ve birçok yönden genel ifadeyle belki karı kocanın kötülükte, günahta birbirine yardımcı olması durumunda çıkan o feci tablo bu vesileyle bir şekilde anlatılmış olabilir. Şüphesiz doğrusunu Allah Teala bilir. Tebbet suresi bu şekilde. Oradan çıkan genel mesajlar zaten başta vermiştik. Surenin ayrıntısı da böyledir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.